Merhabalar arkadaşlar. Ben Karadeniz Vakfı Ritim Eğitmeni Ali Dağ. Derslerimize videolu gösterimler ile devam edeceğiz. Ve ben derslerime en baştan başlamak istiyorum. Nedeni ise daha önce kayıt yaptırıp katılamayan arkadaşlarımız için. Ve diğer öğrencilerim için de bir tekrar niteliği taşır. Ee, ben derslerimi bendir ile göstereceğim. Çünkü çoğu öğrencim bendir almıştı. Derslerimize bugünkü dersimizde e, bendirin tutuş şekilleri, birkaç tane tutuş şekli olduğu için, belirli tutuşu olmadığı için tutuş şekillerini ve birkaç tane de Sofyan usulünde Türk müziğinde birkaç vuruş göstereceğim. Şimdi derslerimize başlayalım. Bendirin birkaç tane tutuş şekli var. Benim istediğim sizden ilk öncelikle, yani benim derslerimde göstereceğim tutuş şekli bu olacak. Şurada bendirimizin arka tarafında bir eğim var. O eğimi şu şekilde elimizi yerleştirmek. Yani bir daha göstereyim. Şuradaki eğimi arkaya çevirdiğinizde zaten bendiri görürsünüz. Şu şekilde, şu şekilde tutmak. Şöyle. Diğer tutuş şekli böyle dizin üstüne koymak, ayağının üstüne koymak. Diğeri de iki bacağın arasında sıkıştırmak. Şöyle, şöyle iki bacağımızın arasına sıkıştırıyoruz bendiri. Ama benim ise benim istediğim ise ilk gösterdiğim. Çünkü ilk gösterdiğim daha güzel tınlıyor. Türk müziği usulünde daha böyle tutulması daha daha güzel olur. Ee, şu şekilde. Ve şimdi vuruşlarımıza geçelim. İlk öncelikle düm, düm. Şu şey, orta, orta parmağımız ile düm. Son andaki elimizin gerginliğinle beraber düm. Şöyle vurduğumuzda daha böyle bir tok ses çıkıyor. Ben bunu yani böyle vurmayalım. Diğeri ise tek, tek, düm, tek, düm, tek. Bu vuruşumuz ise kasnağın ucuna doğru. Düm, tek, düm, tek, düm, tek. Bir de şurada Burada da tek. Düm tek. Bir de burada da vurabiliriz. Bu, buna da ihtiyaç var. bir ve üçüncü parmaklarımızı kullanabiliriz bu vuruşlarda. Düme orta parmakla vurabiliriz ama burada bir ve üçüncü parmağımızı kullanalım arkadaşlar. Ama size zor gelirse orta parmağınızı kullanabilirsiniz. Size bıraktım. Bazı arkadaşlarımızın güçsüz olduğu için parmakları başka parmak şekilleri de denedik derste. Daha güçlü duyulsun vurduğunuz, hangisi daha güçlüyse onunla vurmanız da olabilir. Ama ben sizden bir veya üçü rica ediyorum. Şimdi tek, düm, tek, ka, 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 düm, tek, ka. Diğer vuruşumuz ise dört zamanlı bunlar. Ee, düm, tek, ka, tek, ka, düm, tekke, tek, ka. Bu sesi düm, tek, ka, tek, ka, düm, tek, ka, tek, ka, düm, tek, ka, tek, ka, düm, tek, ka, tek, ka. Bu vuruşlarımızı yapalım. Sonra ikinci videomuzda karşınıza geleceğim.